Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda uzun süredir yapmak istediğim ama bir türlü elim deyip de yapamadığım şöyle pratik ve kolay, bir günde iki tane peçetesini bitirebileceğiniz ama kullanımı çok nazik olacak, yıkaması falan nasıl yıkayacaksınız? İnşallah ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bu model gerçekten ben çok hoşuma gidiyor. Şöyle boş zamanım olsa bundan bir e, şömen tablosu ve üç tane peçete ihtiyacım var. Yapardım, gerçekten yapardım ama onu bile yapmaya zamanım yok. Ama bir günde iki tane peçetesini bitirebilirsiniz. Çok o, güzel gözüken bir model. Şöyle boru boncuk kullanıyorum. Bunlar biraz uzun bu boru boncuklar, daha kısaları var. Onlar da kullanabilirsiniz. Daha küçük olur motifleriniz. Şöyle aynı renkte kum boncuk kullanacağım. Aynı renkte simli ip kullanıyorum. İpim çok az. Bunu gerçekten ipim olsaydı, elimde malzeme olsaydı bundan bir tane peçete yapıp da göstermek istiyordum sizlere. Ama elimdeki malzeme kısıtlı. Bununla da yapacağım. Çarşıda soğuk, kar, kış çıkamadım. Bu motifin bir tanesine otuz iki tane şöyle boru boncuk lazım. Bir tanesine otuz iki tane boru boncuk gidiyor. yirmi numarada tığ kullanıyorum. İstediğiniz herhangi bir tığla yapabilirsiniz. Tığ numarası şart değil. Buradan şöyle de bakın halkalarımız var. Şöyle büyük boy halka, bu küçük boy halka değil. Hani C D'ler oluyor ya, ince C D'ler, C D'de kullanabilirsiniz. Bakın şunlar küçük boy, bunlar büyük boy. Şu büyük boyları kullanacağız. Küçük boyları kullanmayacağız yapımında ortasının. Şuradan hemen hiç vakit kaybetmeden yapımına geçelim. Zaten çok çok kolay bir model. İpimi tığıma sabitledim. Sabitledikten sonra şuradan bir tane halka alıyorum. O da şansa bak. Halkanın içerisine ipimi sabitliyorum kenarına. Allah Allah. Neyse, sabitledik. Bir tane sık iğne yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Buradan hemen dört tane boncuğu akıtıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört tane boncuğu akıttım. Şurayı şöyle sıkıştırıyorum. Buradan alıyorum, hemen buraya kapatıyorum. Kapattıktan sonra buraya tekrar bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. Hemen dört tane boncuğu akıtıyorum.
bir, iki, üç, dört akıttıktan sonra buradan şöyle kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Aralarına beşer tane sık iğne yapan, yaparak şuradaki e, boncuklarımız sekiz tane olana kadar bu şekilde devam ettireceğim. Buradaki boncuklar sekiz tane olana kadar devam ettirdim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuradan hemen şu dip kısma bir tane sık iğne yapıp bunu buradan koparacağım. Bitirdim ve şöyle koparalım. İp de çok sağlam. Şimdi şu kenar kısımlarını yapacağız. Buradan tığımı, ipimi tığıma sabitledim. Bakın ilk önce şuradan düzeltelim. Tığımı batıyorum. Buraya kapattım. Kenara kapattıktan sonra şu kenardan tekrar tığımı batıyorum. Buraya kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim ve orta kısımdan bu şekilde battım. Hemen buraya üç tane boncuk akıtıyorum. üç tane boncuk akıttıktan sonra şöyle kapatıyorum ve aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Tekrar şuradaki ara kısımdan bu şekilde batıyorum. Bakın. Buradan hemen karşı taraftaki iki boncuğun arasına batarak birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekip ikisinin arasından batıyorum.
üç tane boncuğu akıttım. Kapatıyorum ve tekrar aynı yerden batıyorum. Kenarlarını bu şekilde devam ettiriyorum ve şuraya geliyorum, dönüyorum. Hepsinin etrafını da gösterdiğim gibi çevirdim bu şekilde. Son dokuz tane zincirimi çekiyorum. Buradaki ara kısımdan bu şekilde batıp iki zincirimi çekip bunu buradan bitiriyorum. Pardon, bitirmiyorum. <laughs> Ne bitirmesi? Nereden çıktı bitmek? Buraya kapattıktan sonra bakın buraya kapattım. Karşı zincire geçiyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım. Hemen şuradaki boncuğun dibinden tığımı batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Boncuğun arasından tığımı batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen ikinci boncuğumuzun arasından tığı battım. Şeffaf olduğu için biraz fazla net gözükmüyor. Tekrar buradaki son boncuğun arasından bu şekilde tığımı battım. Buraya tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir e, sık iğneyi yapıp karşı tarafa tekrar şöyle batıyorum ve etrafının tamamını bu şekilde çevirerek sizlere dönüyorum. Gösterdiğimi devam ettirdim. Şimdi buradan şuradaki araya batarak bir, iki zincirimi çekeyim. Buradan motifimi bitirdim. Şimdi bundan bir tane daha yapacağım kamera arkası ve eklemesini göstereceğim. Bunu nasıl kullanacaksınız, nasıl yıkaması falan nasıl inşallah ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatacağım. Bakın kamera arkası bir tane daha yaptım. Şöyle ben hemen o kadar kolay ki yapımı hemen şuradan eklemesini göstereyim. Sık iğnemi yaptım ve şu uca kadar geldim. Buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuradaki ilk boncuğun arasından batıyorum. Bir zincir çektim. Şuradan alıyorum.
Ortasındaki boşluğa batarak bir zincir çekip tekrar diğer boncuğu araya sıkıştırıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Boncuktan battım. Buraya tekrar dokuz sık iğne, dokuz sık iğne, dokuz sık iğne şuraya yapıp dönüyorum. Pardon, dokuz sık iğne demiştim. onar tane sık iğne yapıyorum. Şunu eklemeden şöyle göstereyim dedim. Bunu yuvarlak eklemek isterseniz bakın, yuvarlak eklemek isterseniz her birine birer tane motif yapacaksınız. Toplamda altı tane motif etrafında, bir de motif ortasında olacak. yedi tane motif olacak. Bakın şuradan ve şuradan ekleyeceksiniz. Yaptığınız motifi yuvarlak olarak eklemek isterseniz. Birini buradan, bir kanadı buradan, arada bu şekilde hiç boşluk kalmayacak şekilde ekleyebilirsiniz. Yuvarlak şeklinde. Buradan bir zincirimi çekiyorum. Tekrar çevirip şu ortadan, ortadaki zincirin üzerinden tekrar battım. İçinden çıkarıyorum. Bir zincir çekip sıradaki boncuğun içerisinden batıyorum. Bakın o bir boncuğu araya alıp batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincirimi çekiyorum ve buradan batıyorum. Şuraya dokuz tane sık iğne yaparak motifimizi bitiriyoruz. Pardon, on tane sık iğne yaparak motifimizi bitiriyoruz. Alttaki zincire gidiyor hep aklım. Şuradan kapatıyorum. Bir, iki zincir çekip buradan koparacağım ve bu ucu bu şekilde yakıyorum. Bakın eklenmesi de şöyle düşürdük. Eklenmesi de bu şekilde oluyor. Dedi bunu yıkanır mı abla diyorsunuz. Bu yıkanmaz. Şayet yıka, yıkamak isterseniz bunu senede bir kere yıkarsınız. Onu da ılık suya şöyle deterjan koymadan batırarak çıkarırsınız. Güzel bir şekilde kurutursunuz. Bunu ben nemli bezle silmenizi tavsiye ederim. Yaparsanız şayet peçetelerini şömen tablosu falan yaparsanız, mutfak veyahut da yatak odası takımı yaparsanız nemli bir bezle önünü arkasını silmenizi tavsiye ederim. Bunu hani abla bu boncuklardan ipleri kırıyor, kesiyor. Bunu alır da bu şekilde çırparsanız peçeteyi yapınca tabii ki keser bu boncuklar bunu. Yani bunu çok nazik kullanmak lazım. Bunun temizliği bile nemli bir bezle arkalı önlü silinmeli.
O dediğim gibi maki elinize yıkarsanız, çitileyerek makineye atarsanız veyahut da bunu bir sehpanın üzerinden alayım şöyle çırpayım diye çırparsanız tabii ki zamanla buraları aşınır ve buraları keser boncuklar. Ama nemli bir bezle arkasını önünü silerek tozunu alırsanız senede bir de ılık bir suya birkaç defa şöyle batırıp çıkararak hiç başka bir işlem yapmadan yıkar da <clears throat> bir yere sererseniz güzelce kurutmak amaçlı çok güzel olur. Ütüsü olur mu? Bunun ütüsü olmaz. Kare olarak eklerseniz böyle ikili ikili ekliyorsunuz. Yuvarlak olarak eklerseniz her modelin bir kanadını biraz önce gösterdiğim gibi buraya ekliyorsunuz. Dediğim gibi bir hani kurabiye yaparsınız da şekil verirsiniz ya, bunun kullanımı o şekilde diyeyim. Eğer bunu yaparsanız kullanımını da o şekilde yaparsınız. Çok aslında çok kolay kullanması da, yıkama derdi bile yok. Arkalı önünü sileceksiniz. Senede bir kere de ılık suya batırıp çıkararak o şekilde, yani bunu çok uzun yıllar boyu dediğim gibi kullanırsanız kullanabilirsiniz. Herhangi hiçbir şey olmaz ama dediğim gibi siz bunu alır da böyle çırparsanız tozu gitsin diye veyahut da makineye atarsanız tabii ki buradaki ipler buraları kesecektir. Çok şık ve güzel bir model oldu bence. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.